Sevgili izleyenler, herkese merhaba. Fazla Mesai programına hoş geldiniz. Bugün öncelikle yapalım hatırlatmamızı. Mesai Saati kanalına abone olmayı ve programlarımızı izlemeyi unutmayınız ve arkadaşlarınıza, çevrenize yaymayı ihmal etmeyiniz lütfen. Kanalımızda çalışma hayatının güncel konularıyla ilgili değerlendirmelerde bulunuyoruz. Hatırlayanlar için geçen hafta Anayasa Mahkemesi'nin sendika yetkilerine itirazlarla ilgili olarak vermiş olduğu kararı irdelemiştik. Şeker İş Sendikası'nın Afyon'daki bir iş yerinde örgütlenmesinin üzerine işverenin sendikanın yetkisine itiraz etmesi ve mahkemede bu yetki itirazı sürecinin makul sürede sonuçlanmaması sendika hakkı ihlali olarak sayılmıştı Anayasa Mahkemesi tarafından. Bu konuda değerlendirme yapmıştık. Değerlendirmemizi Denizli'nin Çamlık Parkı'nda yapmıştık. Bugün de yine Çamlık Parkı'ndayız Denizli'de. Sizlerden gelen talepler üzerine buradayız. Olumlu dönüşler üzerine buradayız. Yine Çamlık Parkı'ndan yayın yapmaya başladık bugün. Uzaktan çalışma konumuz, ana temamız. Özellikle pandemi sürecinde, koronavirüs salgını sürecinde iş yerlerinde işçilerin, çalışanların bir arada bulunmasını önlemek ve diğer sağlık ve sosyal koşulları kolaylaştırmak adına, sağlık açısından sosyal koşulları kolaylaştırmak adına uzaktan çalışmanın çok övüldüğü, olumlandığı bir dönemin içerisindeyiz biliyorsunuz. Uzaktan çalışma peki koronavirüs salgını sürecinde mi gündemimize girdi? Daha önce yok muydu? Hayır, vardı. Çok eskiden beri vardı. İşverenlerin esnek çalışma biçimleri şeklinde işçi istihdam etmeleri, esnek olarak esnek iş sözleşmeleriyle, güvencesiz iş sözleşmeleriyle çalışanlarını istihdam etmeleri yeni bir mefhum değil. Bunun çok öncesinde vardı. Küreselleşmeyle ve neoliberal iktisat politikalarıyla birlikte bu tür istihdam biçimlerinin yaygınlaştırıldığını savunan görüşler var. Ben de katılıyorum. Yaygınlaştırıldı ama başlangıç noktası yine neoliberalizm değil. Sermaye ilk kurulduğu günden itibaren, ilk kurulduğu derken tekil düzeyde bir sermayedardan bahsediyorum. İlk kurulduğu günden itibaren aklında ne vardır? Ben şimdi düşünüyorum. Cebimde 3 kuruş param var ve bir gelir elde etmek için, bir kar geliri elde edebilmek için bir iş kuruyorum ve maliyetleri azaltmanın yollarını arayacağım tabii ki. Ve hangi maliyetleri azaltacağız? Üretim maliyetlerini azaltmak, en az girdi maliyetiyle en fazla çıktıya ulaşmak amacımız. En kaliteli, en pazarda en fazla kabul gören ürünü üretmek, malı üretmek veya hizmeti üretmek. Dolayısıyla bu noktada emeğin maliyeti sermaye birikimi önünde bir engel olarak görülüyorsa, emeğin maliyetini sermaye birikiminin önünde, sermaye birikimini hızlandırmanın önünde bir engel ise, kar oranlarını azaltıcı bir etkisi var diye görüyorsa kişi, işveren kişisi, Bu maliyeti azaltmak için her yolu deneyecektir. Bu çok doğal. Ve kapitalizmin tarihi boyunca da böyle olmuştur. Kapitalizmin tarihi dediğimizde bu sanayi devrimiyle de sınırlı değil. Ticaret kapitalizminin gelişmesinden itibaren bu durum böyle gelişmiştir. Sen emek maliyetlerini azaltarak verimliliği arttırmak, çıktı oranını, artı değeri arttırmak, üretilen artı değere daha fazla el koymaktır amaç. Bu geçmişten bugüne bu şekilde gelmiştir. Peki ne değişti küreselleşme sürecinde ve neoliberalizm sürecinde? Neoliberalizm sürecinin öncesindeki dünya çapındaki gelişmeler aslında neoliberalizmin doğuşuna ve çalışma hayatında bu denli etkilere yol açmasına neden oldu. Nedir bunlar? İkinci Dünya Savaşı sonrasında refah devletinin yükselmesi. Amerika Birleşik Devletleri'nde başlayan Keynesyen ekonomi politikalarının bütün dünyayı sarması, toplam talebi arttırıcı yönde hükümetlere adımlar atılması doğrultusunda refah uygulamalarının yaygınlaştırılması başat özelliğiydi dünya konjonktürünün. Türkiye bunun çok gerisinde kaldı. Daha sonradan takip etmeye başladı. Tam Türkiye o ivmeyi yakalamaya çok yaklaşmışken bir anda petrol krizlerinin etkisiyle refah devletinin çöküşüne şahitlik edildi. Türkiye'de de aynı dönemde 12 Eylül darbesi yapıldı ve ithal ikameci sanayileşme anlayışından ihracata dayalı sanayileşmeye geçiş görüldü. Ve bu süreç şunu ifade ediyordu. Türkiye, dünya sistemleri analizin çerçevesinde konuya bakacak olursak, merkez kapitalist ülkelere eklemlenmiş yarı çevre, onlar için ucuz emek rezervini elinde tutan bir ülke konumuna geldi. Bu şartlar altında da Türkiye'deki emeğin sömürülmesi, daha fazla sömürüye maruz kalması içten bile değildi. Ne oldu peki? Ardından bakıyoruz. Özelleştirmeler, taşeron işçiliğin yaygınlaştırılması, işte her gün konuşuyoruz çalışma hayatının gündemiyle ilgili değerlendirmeler yaparken sürekli tekrar ediyoruz. Tüm bu olumsuzluklar. Bu arada ben hep size olumsuz tablo çiziyorum. Neden? Olumsuz çalışma hayatında olumluya gidiş görmüyorum. Gördüğüm noktada sizlere zaten aktarmaya çalışıyorum. Mesela geçen haftaki yayınımızda Anayasa Mahkemesi'nin kararı olumlu bir gelişmeydi. Bunu aktarmaya çalıştım. Sonra şunu demeyin, yani bu adam sürekli olumsuz yorumlar yapıyor, sürekli birilerini eleştiriyor, kendisi ne yapıyor acaba diye sormayın. Olumlu yönlerini bulduğumuz gelişmeleri de değerlendiriyoruz olumlu şekilde. Onu da buradan ifade etmiş olalım. Şimdi bu süreçte Türkiye'de iş kanunlarında, mevzuatlarda değişiklikler yapıldı ve esnek çalışmanın önü açılmaya başladı. Bu neyin doğrultusunda oldu? IMF'nin yapısal uyum programları, Dünya Bankası'nın yapısal uyum programları, Avrupa Birliği'nin direktifleri, Ve Uluslararası Çalışma Örgütü'nün tavsiye kararları, sözleşmeleri ışığında çalışma hayatına yönelik bir dizi düzenleme de yapılmaya devam etti sürekli olarak. 2003 yılında çıkarılan 4857 sayılı İş Kanunu da bunun en önemli eseridir. Kendisi zaten genel gerekçesinde bunu açıkça itiraf ederek yola çıkmış bir kanun. Bu kanunda uzaktan çalışma zaten düzenlenmişti. Çağrı üzerine çalışma zaten düzenlendi. Taşeronlaşma düzenlendi. Yani bu saydığımız bugün emekçilerin sırtında yük oluşturan her bir konu bu kanunun içerisinde zaten var olan konulardı. Bugün ise etkisini arttırdı. Hem teknolojinin gelişmesi, işte her yerde konuşuyorlar Endüstri 4.0, Endüstri 4.0 diye. Ben diyorum ki Endüstri 4.0 sanayinin, ya 4. sanayi devrimi anlamına geliyor. Türkiye ne zaman 1'i, 2'yi, 3'ü tamamladı da 4. sanayi devrimini yapıyor? Biz mi bir şeyi gözden kaçırıyoruz? O zaman diyorlar ki küresel dünya kardeşim, bırak yerel düşünme. Tamam, yerel düşünmeyeyim, o zaman İsveç'teki iş kanunu bana uygulayın da ben de yerel düşünmeyeyim. Bu bakış açısıyla bize eleştiri getirenlere cevabım bu yönde benim genelde. Şimdi koronavirüs sürecinde yaygınlaştı uzaktan çalışma pratikleri, evden çalışma. Bu beraberinde birçok riski getiriyor. En başta sosyal güvenlik, kayıt dışılaşmaya çok müsait. İki, mekanın belirsizliği nedeniyle, yani işveren bir iş yeri tahsis etmek, bir çalışma ortamı yaratmakla mükellef değil. Ne yapacak o zaman? İşçi evinden çalışacak, yurdundan çalışacak, nereden çalışırsa çalışacak, Çamlık Parkı'nda çalışacak gelip. Bu şartlar altında da iş sağlığı güvenliği diyorlar ama işçi sağlığı güvenliği benim için, işçi sağlığı ve iş güvenliğini kullanmayı daha çok tercih ediyorum ben. Çünkü bu bir dil, bir zihniyet problemi. İşçi sağlığı ve iş güvenliği açısından daha korunmasız hale bürüneceğiz. Diğer taraftan sosyal güvenlik açısından kayıt dışılaşmaya çok müsait. Diyelim ki sigorta priminiz bildiriliyor. Hayır, kayıt dışı değilim ben diyebilirsiniz. Hayır, kayıt dışısın kardeşim. Senin sigortan bildiriliyor ama günlük çalışma saatin var. Haftalık 45 saat çalışma süren var iş kanununa göre. Evden de çalışsanız buna uymak zorunda işveren. Bu arada iş yerinde 45 saat olmanıza gerek yok. Siz evden çalışıyorsanız evden de 45 saat olması gerekir çalışma sürenizin. Bunu aşıyorsunuz kardeşim, farkında olup olmadan, olarak veya olmayarak bu süreleri aşabiliyorsunuz. O zaman bu kayıt dışılıktır, çalmaktır, sosyal güvenlik priminizin ödenmemesi demektir. Ücretinizin daha düşük bildirilmesi demektir. Bu da sizin yaşlılığınızda, emekliliğinize olumsuz yönde yansıyacak demektir. Allah korusun size bir şey oldu, geride kalanlara, hak sahipleri dediğimiz kesime olumsuz yansıyacak demektir. Daha düşük ölüm geliri bağlanacak demektir. Kıdem tazminatınız daha düşük hesaplanacak demektir. Bunların hepsi, bütün bu sorunlar kartopu yöntemiyle birike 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 karşımıza geliyor.
Diğer taraftan bu uzaktan çalışma, şöyle bir görüş var. Geçenlerde ben çok anıyorum yayınlarımda, dikkat ettiyseniz Murat Özveri hocam güzel bir yazı yazdı. Yani bu uzaktan çalışma meselesiyle ilgili kanunda bir düzenleme olmadığına yönelik kendisine görüşler, yani bir sorular gelmiş belli ki hocanın. Demiş ki var, hayır, yani uzaktan çalışma böyle koronavirüs salgını sürecinde gökten zembille inmedi. Buna yönelik sözleşme türü de gökten zembille inmedi. Var, iş kanununda bununla ilgili düzenlemeler var. Ama beyaz yakalılar üzerinden yapmış analizi. Beyaz yakalı kardeşim kendisini işçi statüsünde saymadığı için, iş kanununa tabi olduğunun da farkında olmadığı için bunu bilmiyor. Kendisine yönelik ek bir düzenleme yapılmasını bekliyor. Beklememek gerek. Yani neyi bekliyoruz arkadaşım? İşte işçiyiz. Üretim araçları mülkiyetine sahip değiliz. İşverenle aramızda bir kulüp farkı var. Onun kulübü farklı, senin kulübün farklı. Sen geliyorsun Çamlık Parkı'nda mangal yakıyorsun. O Çamlık'ta, Çamlık Denizli olmayanlar bilmeyebilir ama Çamlık işte lüks semtidir. Ankara'nın, Çankaya'nın göbeğindeki yeri gibidir. Burada villada oturup zaten senin o parkta yaptığın mangala hiçbir zaman ihtiyacı olmayacak bir tiptir. Sen o zaman işçisin kardeşim, işte daha diyecek başka bir sözüm yok senin için. O yüzden açacaksın iş kanununu, okuyacaksın. Okumadığın, anlamadığın yerde bize soracaksın. Kanalımıza abone olup bizi dinleyeceksin. Biz de sana gerekli aydınlatmaları yapmaya çalışacağız. Bizim de yanıldığımız nokta varsa bizi eleştireceksin. Buna da açığız her zaman. Bu şekilde diyalog yoluyla, yani diyalektik olarak birleşeceğiz, dayanışma göstereceğiz ve haklarımızı daha geliştireceğiz. Korumanın yanında daha ileriye götüreceğiz. Şimdi kazanılmış hak diye bir kavram var. Sizin iş yerinde çalışırken kazanmış olduğunuz belli haklarınız var. Yemek hakkı vesaire. İşte yemek veriyor işveren, servis veriyor size. Sosyal yardım amaçlı vasıta sağlıyor filan. Bunlar kazanılmış hakka dönüşmüş müdür? Dönüşmemiştir. Kazanılmıştır. Fakat kazanılmış hak kazanıldığı yerde bitmemeli. Daha fazlası kazanılmalı. O yüzden de örgütlenmeli. Çalışanlar bu süreçte örgütlü olarak işverenlerin karşısına daha güçlü bir biçimde çıkabilmelidir. Şu anda mesela mekan belirsizliği nedeniyle örgütlenmenin önünde de çok engel var. Aynı iş yerinde çalışan A kişisiyle B kişisi belki WhatsApp grubundan sadece iş için görüşüyor. Ya da dedikodu için arıyorlar birbirlerini ama ya biz gel dayanışma gösterelim de şu işveren karşısında kardeşim mesela benim internet faturamı niye ödemiyor bu işveren diyebilelim. Aslında borçlar kanununa göre işverenin uzaktan çalışmada iş için gerekli olan ekipmanları da sağlaması gerekiyor. Evden de çalışsanız.
Kanunen de böyle, teorik olarak, felsefi olarak da böyle kardeşim. Ben evde oturuyorum, işverenin işini yerine getiriyorum. Evet, diyelim ki tele çalışma yoluyla, yani çağrı merkezi çalışması yapıyorum. Çağrı merkezinde ben ne için çalışıyorum? Keyfimden birini arayıp da kredi kartımı satmaya çalışıyorum. Bireysel emeklilik mi satmaya uğraşıyorum? Ya da ne bileyim internet kampanyalarından mı yararlandırmaya uğraşıyorum? Bana ne? Beni ne ilgilendiriyor? Bunu işveren için yapıyoruz. İşveren için biz tüm bunları yapıyorsak işveren de gelsin, benim o internet faturamı ödesin, telefon faturamı ödesin, telefonumu alsın ya da bana izole bir alan yaratsın orada evimde. Neden? Çünkü ben burada radyasyona maruz kalırken benim çocuğum, eşim, annem, babam, dostum, ev arkadaşım, her kim olursa olsun aynı ölçüde radyasyona maruz kalıp benim aslında meslek hastalığı sayılması gereken, bana göre sayılması gereken bu hastalığa onların da maruz kalmaması gerekir. Bu önlemin de alınması gerekir. Diğer taraftan uzaktan çalışmayı olumlayanlar var. Evet, bunlar sermaye birikimini hızlandırma derdinde olan insanlar. Bizim alandan da var. İşte uzaktan çalışma için çalışma kampları kurmaya yönelecek önerileri olan insanlar tanıyorum ben. İşte tutulsun bir bina, apartlara yerleşsin çalışanlar. Bu apartlarda özel alan, kamusal alan ayrımı kalmasın. İş için varız, iş için öleceğiz kafasıyla çalışsın. Ya bu aslında Panoptikon denilen çok çok eski Bentham'ın görüşleri doğrultusunda kurulan çalışma kamplarıyla birebir aynı. Telefonum çaldı bu arada, kusura bakmayın. Şimdi diğer taraftan başka kimler savunuyor bu uzaktan çalışmayı diye bakıyoruz. Benim tanıdıklarım başkaları da var. Tanıdıklarım derken hani birebir muhatap olduğum anlamında değil. İşte gördüğüm yayınlar var, yazılar var, videolar var. Uzaktan çalışmanın işçi sınıfını özgürleştirici etkisi olduğunu söylemişler. Bazı dergilerde görmüştüm bu tür yazılar. Benzeri dergilerde daha önce şöyle yazılar da görüyordum ben. Kıdem tazminatı işçi sınıfının sırtında bir yüktür ve özgürleşmesinin önünde en büyük engeldir diye bir yorum da görmüştüm. Bana göre sınıfa sırtını, yüzünü dönmemiş, sınıftan, işçi sınıfından çok uzak yorumlar bunlar. Yani siz o kadar iyi biliyorsanız kardeşim gidin özgürleşin. Durduk yerde işçinin kıdem tazminatıyla alıp veremediğiniz ne? Ya da neden uzaktan çalışmaya geçince özgürleşeceğiz? Ne oluyor? Yani köleleşiyoruz. Bak aynı binaya tıkıyor adam bizi ve bütün gün işte kendisine hizmet ettiğimiz yetmiyor gibi gece de orada yatacağız. Yani bu köle kamplarından, esir kamplarından farkı yok bunun.
Ama bu arkadaşlar özgürleşeceğimizi savunuyorlar. Aslında Marksist olduğunu ileri sürüyorlar ama Marx'ın ekonomizmle ilgili görüşlerini bir daha ben taramalarını rica edeceğim kendilerinden. Onun üzerine yeniden tartışabiliriz. Belki belli bir düzeye erişirlerse böyle bir tartışma yürütebiliriz. Şimdi ben çok uzattım bugün ama biraz dedikodu, biraz gezelim görelim programına benzer bir şekilde. Karşımda sincap ağaca çıktı az önce. Gözüm ona bayağı takıldı. Bana burada yapmadığı kalmadı. Çok teşekkür ederim yayınımızı sonuna kadar takip etmiş olduğunuz için. Bu yayını yaymanızı ve kanalımıza abone olmanızı bekliyoruz. Herkese iyi günler diliyorum. En içten sevgi ve saygılarımla selamlıyorum.